Dostlar bakın 1, 2, 3. Birinciden gönderimi başlata basıyorum. Hemen ikinciye geliyoruz. İkinciden de gönderimi başlat diyorum. Hemen üçüncüye geliyoruz. Üçüncüden de gönderimi başlat diyor. Evet dostlar, hesabımıza giriş yapıyoruz. 2376 idi. 2422 oldu dostlar. Herkese merhaba dostlar. Tekrardan hoş geldiniz. Dostlar sizlere takipçi hilesini göstereceğim. Hızlı bir şekilde sizlere takipçi hilesini göstereceğim ve sizler de takipçilerinizi arttıracaksınız. Sizlere şöyle söyleyeyim dostlar. 5 tane fake hesap açarsanız 1000'e yakın takipçi yollayabiliyorsunuz. Hatta 5'e bile belki de gerek yoktur. Her gün aynı hesapla girerseniz takipçileriniz bayağı artar. Sınırsız bir şekilde Instagram fake hesap nasıl fake hesap açılır sizlere onu da gösterdim dostlar. Onu da bakabilirsiniz, kanalımda mevcut. Dostlar kanalımda her şey mevcut. Instagram'la alakalı ne isterseniz mevcut dostlar, bunu sizlere söyleyeyim. Takipçi istemediğiniz kadar takipçi hilesi de var. Takipçi arttırma ile ilgili videolar var. Beğeni, izlenme, yani istediğiniz ne varsa hepsi mevcut dostlar. Sizlere bunu söylüyorum. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Şimdi dostlar altta size bir tane link verdim, tamam mı dostlar? Linki geçemeyenler olursa videonun sonuna büyük ihtimal koyarım. Oradan geçer. Bakın dostlar, daha önce videosunu çekmiştim. Şimdi de çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane sitemiz var dostlar. Bunu şimdiden sizlere söylüyorum. Şimdi dostlar öncelikle bir tane fake hesap açıyorsunuz, tamam mı? Profil resmi ve iki tane de gönderi paylaşıyorsunuz. Bunu yaptınız. Girelim. Şimdi dostlar bunu yaptıktan sonra buraya giriyorsunuz. 69 değil mi? Ben bunu bir kopyalayayım. İki tane daha gireceğiz ya. Evet. Hemen şifresini de yazayım dostlar. Murat, tamam. Girişimizi yapalım dostlar. Buna. Dostlar hızlı bir şekilde girsin. Girişimizi yapıyoruz şu anda. Giriş yapılacak. Hemen bu burada giriş yaparken dostlar hemen ikinciye gelelim. Buradan da giriş yap diyelim. Kullanıcı adımızı yazalım. Evet, bu şifreye de girelim. Takipçi gönder vardı. 100 tane gönderebiliyor. Buraya göndermek istediğimiz hangi kullanıcı adıysa o kullanıcı adını buraya yazıyoruz dostlar. Onu sizlere söyleyeyim.
Evet, ben buyum, beni buldu. İkinciyi de neydi? İkinci de 125 tane yolluyor dostlar. Buraya da göndermek istediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Yani dostlar, benim bilenler bilir, yani benim videomu izleyenler varsa aranızda benim abonelerimden. Onlar bilir dostlar. Ben bayağı bir iyi sitelere, uygulamaları paylaşıyorum sizlere. Dostlar bir sürü uygulama var şu an elimde. Sizlere onları paylaşmıyorum. Niye paylaşmıyorum diye soracaksanız merak edenler vardır. Dostlar uygulamalar uğraştırıyor, tamam mı? Elimde bayağı uygulama var. Takipçi atıyor, tam atıyor ama uğraştırıyor. Ben sizlere uğraştırmayan siteleri atıyorum. Bak Google Chrome'dan bile vermiyorum sizlere dostlar. Sadece bakın 3 tane site veriyorum. Tak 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 gönderiyorsunuz dostlar. Bakın sizi de uğraştırmadan göndermek istiyorum sizlere dostlar. Yani değerimi bilin. Like atmadıysanız bir like atın şu anda. Bir like'ınızı yapıştırın dostlar. Like'ınızı alırım dostlar. Bu arada bir like'ınızı ve abone değilseniz abonenizi bir alırım. Bir abone olun. Bir abone tuşuna bir basın dostlar. Şu an bir basın. Bastınız mı? Basmamışsınız galiba. Bas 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 bas. Şimdi dostlar bakın. 1, 2, 3. Birinciden gönderimi başlata basıyorum. Hemen ikinciye geliyoruz. İkinciden de gönderimi başlat diyorum. Hemen üçüncüye geliyoruz. Üçüncüden de gönderimi başlat diyoruz dostlar. Dostlar hepsinden gönderimi başlattık değil mi? Şimdi takipçilerimiz hızlı bir şekilde şu anda hesabıma yükleniyor. Şu anda hesabıma takipçilerimin hepsi gidiyor. Şimdi bakın dostlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17 tane attı dostlar. Burada ne durumda? Burası da 18 tane de burası atmış dostlar. Ve hala da atmaya devam ediyor 22 tane. Buranın takipçisi 125 tane burası. Burası ne durumda? Burada 80, %80 kaldı. Dediğim gibi dostlar belki linki geçemezsiniz. Linki sona bırakacağım. Geçemeyenler varsa dostlar onu bir geçer. Şeyler de olacak dostlar. Videonun sonunda büyük ihtimalle koyarım. İşlem uzun sürebilir. Lütfen bekleyiniz. Tamam, gönderimi başlata basıyorsunuz ve bekliyorsunuz dostlar. Kaç kredimiz? 100 kredimiz. Tam olarak kaç kredimiz olduğunu bilmiyorum dostlar. Bir sayfayı tekrardan yenileyelim. Evet, 30 tane göndermiş. Tekrardan 70 tane de yollayalım.
Evet, buraya da gönderimi başladık. Burası ne durumda? Burası da hala gönderiyor. Burası da gönderdi. Evet dostlar, hesabımıza giriş yapıyoruz. 2376 idi. 2422 oldu dostlar. Bu da böyle hızlı bir şekilde artış gösterdi. 20 buradan gönderdi zaten. Buradan da bayağı bir göndermiş. 79 diyor ama tam olarak 79 değil. Burası da gönderimini yapıyor dostlar. Bakalım hala artıyor mu? Artması lazım şu anda. 2422 idi. 2424 oldu ve böyle hızlı bir şekilde artar. Şimdi yukarı bakın dostlar. Burada da 13 saniye, 1 saniye, 15 saniye falan filan burada da var dostlar. Şöyle bir gördüğünüz gibi hepsi gelmekte ve geliyorlar dostlar. 2 dakika falan olmuş. Bakın 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. Yani bu böyle yenileyim bakayım dostlar. 4 saniye. Yani bu şekilde sizlere de takipçi geliyordur dostlar. Dostlar yani dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz bir abone olun. Yani şu an bu videoyu izleme amacınız ne? Instagram takipçi. Ben de Instagram takipçi paylaşıyorum dostlar. Hiç sıkıntı değil. Kullanıcı kalmadı. Yeni kullanıcılar ekleniyor. 15 saniye bekleyin. Şimdi ne diyor bu dostlar biliyor musunuz? Kullanıcı kalmadı diyor. Yeni kullanıcılar ekliyor. Tamam tamam. Bizim için bu iyi bir şey. Eklesin, biz bekleyelim. Bekledik yaz bir şey tekrardan. Aslında biraz daha beklersek daha iyi olur ama biz beklemeyelim. Neyse biz gene tekrar gönderime başlat dedik. 2433 hatta 33 olmuş bu arada. 24'tü. Yenileyelim. 2425 oldu. Yani dostlar gördüğünüz gibi böyle hızlı bir şekilde artıyor ve artırıyoruz dostlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz dostlar. Evet dostlar, link nasıl geçilir sizlere onu da gösteriyorum. Şimdi dostlar aşağıda size açıklamada bir tane link verdim, tamam mı? Açıklamadan linke basıyorsunuz. Devam etmek için tıkla var. Devam etmek için tıklaya tıkladık. Şimdi burada 5 saniye bekliyoruz, tamam mı dostlar? Bekleyelim. Linke git diyoruz ve hızlı bir şekilde geri dönüyoruz ve bir kere daha linke git diyoruz, tamam mı? Bekliyoruz burada dostlar. Ve bizi böyle bir sayfaya atıyor değil mi dostlar? Buradan en aşağı geliyorsunuz, tamam mı? En aşağı. En aşağı geldikten sonra burada diyor ki ben robot değilim'e basıyorsunuz dostlar. Ve aşağıdan indir butonu var. Bu indir butonuna basıyorsunuz. İndir butonuna da basalım.
Bastıktan sonra dostlar burada da bekliyorsunuz 10 saniye. Evet dostlar, bekledik ve şimdi yüklüyoruz. Bakın dostlar, aşağı bir takipçiler APK dosyanı tekrar indirmek istiyor musunuz? İndire basıyorsunuz ve indiriyorsunuz dostlar. İndirme işlemi de bu kadardı. Bunu da umarım öğrenmişsinizdir dostlar.